Kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye kızım.
Peki neden?
Kızım çünkü çalışıyor. Bu AK Parti'nin bu Türkiye'nin başına gelmesi çok geç kaldı. Çok keşke Osmanlı'dan sonra bu iktidar gibi bir iktidar olaydı, Türkiye zirvelere ulaşacak. Bu emperyalizm uşakları dinsa, takke yasa, eşarp yasa, yıllardır onunla oyaladılar milleti. Bir çivi çakmadılar. Bu adamla geldi. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laikliği en güzel bu iktidar uyguluyor.
Sen işleri
Ya biz burayla konuşuyoruz. Bak vallahi bak 155'i ararın. 155'i ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor.